Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Roblox'a nasıl VPN kullanmadan legal ve güvenli şekilde girebileceğinizi göstereceğim. Hemen hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi öncelikle size neden VPN kullanmamanızın gerektiğini ve neden DNS kullanmanız gerektiğini açıklayacağım. Öncelikle ben bir resim çizdim. Resmi şimdi şöyle size tanıtayım. Şimdi bu bizim IP'miz. Gene buraya bir çarpı 24 yazalım. Bunu biz VPN programına veriyoruz. VPN programı bizi yurt dışına bağlıyor ve yurt dışı IP'den Roblox'a girmemizi olanak sağlıyor. Ve Roblox'a hep yurt dışı, yani hep farklı ülkelerden girmeye denediğimizde ve hep IP'miz değiştiğinden dolayı Roblox bunu fark ediyor ve hesabımıza uyarı veriyor ya da kapatıyor. Bunun daha kolay bir yöntemi var. Şimdi gene aynı 24 IP ile bu sefer DNS programına, yani pardon yanlış anlattım. Gene aynı 24 IP'mizi Roblox'a direkt girmeye çalışıyoruz. Fakat Roblox'a girmeden önce bir koruma zaten, hani site yüklenirken bir IP'miz kontrol ediliyor. Yasaklı mı değil mi diye. Fakat Türkiye şu an yasaklı olduğu için 24 yasaklı. Örnek veriyorum 24 sayısından. Bizim kullanacağımız DNS programı bunu 245 yapıyor. Ben örnek veriyorum. 245 falan yapmıyor. Sadece hani rahat anlayın diye örnek veriyorum. Gene Roblox'a girmeye çalışıyoruz. Koruma ekranı kontrol ediyor. Diyor ki 24 yasak, 245 yasak değil ve bizi direkt şu şekilde Roblox'a aktarıyor. Bunu nasıl yapabileceğinizi şimdi size göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Google'a geliyorsunuz. Geldikten sonra bu kısma 1 1 1 1 yazıyorsunuz. Bu şekilde Warp sitesine giriş yapıyorsunuz. 1 1 1 1 diye. Burada Windows için Windows, telefon için Google Play, iPhone için App Store gibi şeyler var. Gördüğünüz zaten sağ üstte DNS programı olduğunu size söylüyor. Ben Windows için indirdim. Hemen şimdi size nasıl kuracağınızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, program indikten sonra açıyorsunuz. Next diyorsunuz ve install diyorsunuz. Ben de kurulu olduğu için ben yapmayacağım. Kurduktan sonra abi program yok diyeceksiniz. Onu da hemen şimdi size şöyle göstereyim. Burada sağ altta bir ok var. Oka bastıktan sonra burada şu şekilde Cloud Warp uygulaması var. Buradan bağlantıyı açıyorsunuz. Fakat bunu yapmadan önce ufak bir işlemimiz var. Onu da hemen şimdi size göstereceğim.
Buraya denetim masası yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra ağ ve internet diyorsunuz. Ağ ve internet dedikten sonra ağ ve paylaşım merkezi diyorsunuz. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştir diyorsunuz. Burada Cloud var, internet ve Wi-Fi olacak. Nereden bağlıysa ona sağ tıklıyorsunuz. Özellikle İnternet protokolü sürüm 4 TCP IPv4 seçiyorsunuz. Sizde böyle olacaktır ikisi de. Altta aşağıdaki DNS sunucu adreslerini kullan diyorsunuz. Buraya 1 1 1 1 Google'a yazdığınız şekilde aşağıya da 1 0 0 1 sonda ve başta olmak üzere ortasında 0 olacak şekilde çıkarken ayarları doğrula diyorsunuz. Bu şekilde tamam diyorsunuz. Şimdi dedikten sonra bilgisayarınız bir kontrol ediyor. Sorun gider mi, sorunu belirleyemedi diyor. Var programımız açık ve hemen şimdi bir Roblox'umuza girelim bakalım çalışıyor mu? Arkadaşlar ilk girdiğiniz zaman şöyle bir şey olabilir, yenilenmedi gibi. Bunu tekrardan bastığınızda Roblox açılacaktır. Ara sıra böyle hatalar yapıyor. Bu herkeste normal. Evet arkadaşlar, geldi Roblox dediğim gibi programımız açık. Böyle tam yüklenmiyor olabiliyor. Add Friends mesela ama sonuçta Roblox'u oynayabiliyorsunuz. Buradan bir oyuna girelim bakalım çalışacak mı? Tıkladım oyuna. Mesela ability varsa girelim. Bakalım nasıl olacak. Sizlerle beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, girdim. Şu şekilde. Oyun sesini bir kapatalım. Oyuna giriş yaptık arkadaşlar. Herhangi bir şu an kasma vesaire yok. MS'lerimizi bir kontrol edelim. Normal internette ne alıyorsam şu an onu alıyorum. 90 ms, 80 ms arası. Bu girdiğiniz server'a da bağlı. Yani abi neden benim 600 MS'im var diyorsanız girdiğiniz server, yani Türkler genelde Alman serverında daha çok, yani daha az MS alıyor. Girdiğiniz server farklı ülkeden bir serversa ondan dolayı az MS alabilirsiniz. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Herhangi bir sorun yok. Şöyle adamlara bir vurmayı deneyelim. Vuruluyor. Hiçbir sorun yok. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Yani bunu Roblox'a nasıl girebileceğinizi göstermek amaçlı yaptım. Kanala da abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve bu videoyu arkadaşlarınıza gönderin. Hep beraber tekrardan ekipçe oyunlarınızı oynayın. Bu şekilde Instagram'a da girebilirsiniz. Haberiniz olsun. Tekrardan sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
You and I know, bitch, be on.
All up, bitches. All up, bitches. All up, bitches.